Evet çocuklar, şimdi ben size sunum hazırlama programını anlatacağım. Sunum hazırlama programı, daha önceden kelime işlemci programını görmüştük. Kelime işlemci programı mavi temalı, lisanslı veya ücretsiz olabiliyor. Lisanslı demek paralı demek. Kelime işlemci programının tematik rengi mavidir. Mavi. Bu Microsoft Word programı da olsa, Google Dokümanlar programı da olsa ya da LibreOffice, Polaris, hangi program olursa olsun hem ücretli hem ücretsiz programlar için tematik rengi mavidir. Sıkıntı var mı? Yok. Yok. Sunum hazırlama programlarının, buna slide hazırlama programı da denir. Tematik rengi turuncu ya da sarıdır. Turuncuya yakın bir sarıdır. Aynı senin üzerindeki kazağın rengi. Buradan onun renk, ilgili renk Microsoft PowerPoint sunusu. Gördünüz mü? Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ben bir cihaza, telefona ya da bilgisayara Office programlarını yüklediğim zaman Word, PowerPoint, Excel gibi benim gündelik işlerimi halledecek programlar toplu bir şekilde yüklenmiş olur. Şimdi ben sunum hazırlama programının içerisine giriyorum. Bakın, ilk slaytı eklemek için dokunun diyor. Sunum hazırlama programının en önemli özelliği tasarımdır, renklerdir. Buradaki amaç belirli bir kitleye çok kısa, öz, özet bilgi sunmaktır. Grafikler, resimler, şekiller, animasyonlar, sesler, buna örnek olarak o ilgili bilgiler süslenir. Genelde insanlar şöyle bir hata yapar. Bunu böyle 3 tane 4 tane sayfa yapar. İlk sayfaya başlık yazar. İlk sayfaya başlık yazar.
Özellikle öğrenciler. Bu yanlış bir şey. Sunum hazırlama işine başlamadan önce siz nasıl bir tasarımda işlem yapmak istiyorsunuz? Öncelikle tasarımınıza karar vermeniz gerekir. Bakın bunu seçtiğim gibi anında tasarımı değişti. Ya da başka bir tasarım seçeyim. Ya da burada başka bir renklerle ilgili görebiliyor musunuz?
Evet. Oo, daha iyi.
Baktığınız gibi direkt içinize bir bilgi olmasa bile bir gözünüze bir hoşluk geliyor. Doğru mu?
Evet. Evet.
Arka planı biçimlendir diyor. İstediğimiz gibi biz bu tasarımlarla oynayabiliyoruz. Ama asıl güzel tarafı tasarımın yanında şunu seçelim.
Sen bana ne bakıyorsun desene?
Bir dakika, şu mavi olsun. Ya da bu mor. Genellikle ilk sayfamız sunum hazırlama programlarında her sayfaya, her bir sayfaya slide denir. Ben şunu sorarım. Senin sunumun kaç slayttan oluşuyor? Yani Türkçesi kaç tane sayfadan oluşuyor? İlk bizim kapak konumuzun başlığı ve altında hazırlayan kişinin adı soyadı bulunur. Buraya okulunuzun şubenizi, numaranızı da ekleyebilirsiniz. Son slaytta internetten veya bilişim defterinizden ilgili konu nereden bulunursa onu kaynakça diye yazılır ve ulaştığınız sizin kaynaklarınız yazılır. Mesela ben geldim. Oraya permakültür yazdım. Permakültürle ilgili permakültürün ne olduğunu anlatan bir kaynak arıyorum. Permakültür nedir? Kapatalım bunu. Hayır, teşekkürler. Permakültür nedir diye girdim diyelim.
Bir dakika. Şu yerine şuraya bir bakayım. Simpas. Evet. Mesela ben bu web sitesinden yararlanacağım diyelim. Böyle kısa bir sunum hazırlama olayına girişelim. Şimdi ilk sayfada permakültür hazırlayan Emre Dumancı. Buraya permakültür nedir? Permakültür nedir? Altına buraya geldim. Birazdan şuradaki yazıları aldım. Gördünüz mü? Bunları buraya aldım. Hatta böyle gözümde çirkin görünüyor. Şuradan buna bastım. Böyle daha güzel görünüyor. Ve diğer sayfaları oluşturdum. Enter'a bastım. Diğerlerini yaptım. Bunu mesela 10 tane ya da 15 tane gibi düşünün. Kaynakça kısmına geldim. Ben hangi internet sitesinden yararlandım? Buradan yararlandım. Burayı kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Dikkat. Buraya yapıştırdım. Bugün ayın kaçı?
13.
13 12 2022.
13.
Bu internet sitesinin ne zaman aldığımın tarihi de yazılır. Çünkü bu internet sitesi değişebilir, çökebilir, yok olabilir. Ben bu kaynakçayı ne zaman aldım? Bunu da benim burada belirtmem gerekiyor. Anlaşıldı mı? Şimdi başka bir noktaya bakalım. Geçişlere geldim. Geçişlerde bir sayfadan diğer sayfaya geçerken özel bir animasyon uygulanır. Ya da cam kırıkları olsun bakalım.
Çok güzel oldu.
Bunda da mesela nasıl olsun, ne olsun? Perdeler. Evet.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Evet. Çok güzel oldu.
Geçişlerde bu. Animasyonlar menüsünde geçişlerde bir sayfadan, bir slayttan diğer slayta geçerkenki efekt kullanılır. Animasyonlar menüsünde bir sayfa üzerinde yazılara, resimlere ya da başka şekillere özel geçiş efektleri kullanılır. Ne demek istiyorum? Bakın. Bakın şu anda sadece permakültür nedir yazısı aşağıdan yukarı doğru uçarak geldi. Gördünüz mü?
Hocam başka hangi efektleri ekleyebiliyoruz?
Bak bunu seçtim. Dikkat. Şöyle yapalım. Şunu buradan bir keselim. Bunu buraya böyle ekleyelim. Bunu buraya böyle sıkıştıralım. Ekle kısmına gelelim. Buradan metin kutusu ekleyelim. Ya da bir dakika dur. Şunu böyle kapatalım. Şunun aynısını kopyaladım. Dikkat. Şunun aynısını kopyaladım. Ama şu kısmı olan kısmından alıyorum. Buraya yapıştırdım. Şimdi dikkat, bunu seçtim. Bakın şu kutu seçili. Şu yazı kutusu seçili. Animasyonlara geldim. Solarak nasıl oluyormuş? Bir dakika. Hepsini göster diyorum. Rastgele çiz, tekerlek, uzat ve çevir, yakınlaş, topaç, sallama, renk darbesi, döndürme. Süpürü seçelim bakalım nasıl olacak. Yok. Süpürü sevmedim. Kayarak giriş var mı? Kayarak giriş. Kalın şimşek, altı çizili, diğer.
Öğretmenim kalın şimşeği bir deneyin.
Yok, çok hoşuma gitmedi. Diğer giriş. Burada bir sürü var bakın. Elmas, daire, dağılarak giriş, dama tahtası.
Hocam dama tahtası nasıl?
Ayır diyelim bakalım. Artı.
Öğretmenim elmas yapsanıza. Sataşmaya çok benzemiş şimdi. Hocam tekerlek nasıl?
Evet. Aşağı kaydır olsun. Bunu da seçtim. Aynı şekilde. Tamam. Bu da böyle olsun. Şimdi dikkat edin. F5'e basarak çalıştırıyorum. F5'e basarak çalıştırıyorum. Farenin sol tuşuna basıyorum. Bakın başlık geliyor. Bakın tek tek gelmesini sağlıyorum. Gördünüz mü? Oradaki yazıları hareketlendirdim. Sunum hazırlamanın can alıcı noktası burası. Ekle bölümünden bilgisayarıma resim indirip ben indirdiğim bu resimleri buradan kaydedilmiş resimler deyip bunu buraya ekleyebilirim mesela. Resmi ben böyle küçültebilirim. Bu resme de ben aynı şekilde animasyon ekleyebilirim. Bakın şuraya dikkat edin. 1, 2, 3, 4 yazıyor yanında. Gördünüz mü? Sayfada gelme sırasıdır bu. Önce başlık gelecek, sonra bu yazı gelecek, sonra bu yazı gelecek, sonra da bu resim gelecek. Bekleyin. Buraya kadar anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam. İkinci ders devam edeceğiz.